Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Deneyim Videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda arkadaşım var.
Merhaba. Merhaba.
Evet. Artık arkadaşımla ara sıra videolar çekeceğiz tabii ki de. Şimdi öncelikle videonun amacını söyleyeyim. Yani öncelikle squish tanıtımı yapacağız.
Bunlar
Sonra veya ilk önce aldığımız sünger boblu şeyleri
aldığımız şeylere benimki Hello Kitty'ler. Hello Kitty'li.
Hello Kitty, e, sünger boblu şey açacağız. Ya Hacı Yatmaz'ı. Göstereyim şu şekilde. Bunları açacağız.
İlk bunları açalım ilk.
İki paket var bu arada. Bunları sırasıyla açacağız. Şimdi bence öncelikle
Çok heyecanlıyım. Bence arka şey ne?
bir saniye, şey nerede?
Ne?
Ah, bu. Bir önceki şeyde de biliyorsunuz zaten bunun videosunu çekmiştik.
Bunu göstermiş.
Bunu açmıştık sizlerle birlikte. Hatta on sekiz Insta Gold çıkmıştı biliyorsunuz ki. Şey nerede kanka?
Hı.
Diğer Hacı Yatmaz.
Diğer Hacı Yatmaz. Başka kutu.
Ha tamam tamam bunun içinde dur.
Şimdi diğerlerini şimdi açacağız.
Tamam tamam. Evet. Şu anda kaç tane var elimizde? üç tane var. Toplamda dört olacak bununla birlikte.
Arkadaşlar e, Ela iki tane aldı.
Evet.
Şimdi bir tane burada. Ben de böyle aldım.
İki tane ben bundan aldım.
Bakalım ne çıkacak. Açayım şimdi. İlk benimkini açayım.
Tamam sen gel.
Ne çıkacak bu arada çok merak ediyorum. Arkalarında yazıyor aslında. Şöyle göstereyim size. Şu an yıpranmış arkadaşlar.
Evet.
Ama hmm, şu an en beğendiklerim
Biz bu arada öncesinden şekerlerini açtık. O yüzden sadece üstü şu anda yırtık ama altı yırtık değil. Haberiniz olsun şu şekilde.
hani klasik düz çıkabilir bak.
Bak ben hangisini istiyorum biliyor musun şu anda?
Watermelon'lu istiyorum. O çok güzel. Aslında morlu da güzel.
Bakın ben şu anda zaten üstü açmıştık biliyorsunuz. Şunu istiyorum. Bunu.
Hadi arkadaşlar ben
Şu. Bu karanlıkta parlıyormuş. O yüzden bayağı da bunu istiyorum. Çünkü yani biz bir tane daha almıştık. Galiba şu çıkmıştı.
ben ya karpuzlu ya da şu mavi ne watermelon yok watermelon.
Şey çıkmış. mister Krabs çıkmış bize bir öncekisinde.
Blueberry. Blueberry miydi? Öyle bir şeydi. Blueberry mi?
Ha, Blue Raspberry.
Blueberry. Blue <laughs> Blueberry.
Blue Raspberry. Tamam.
Blue raspberry.
Biz yalnız e, video çektiğimizi unuttuk. Sonradan bir anda açtık bir dalgınlıkla. O yüzden şekeri şu anda çıkarttık.
Ben açmadım arkadaşlar.
Evet. Sen aç o zaman.
Şimdi arkadaşlar ben açıyorum.
Şöyle yap kanka. <laughs>
Bir dakika dur, şekeri çıktı. Bakalım. Dur. Bayağı da bir var arkadaşlar. İşte dediğim gibi ya Blue Raspberry istiyorum.
Evet, bir sürü var.
Ya da Strawberry olabilir.
Bende de var bu arada bayağı.
Apple berry. Berry <laughs> Apple berry.
Beri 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 beri.
<gasps>
Wow!
Arkadaşlar <clears throat> bu çıktı.
Çok güzel, sen istedin değil mi?
Evet.
Var ya, inşallah kanka bende de ondan çıkar.
Arkadaşlar.
Çıkmazsa çok üzülürüm. Bekle.
Evet.
Bu evet.
Burada.
Şimdi açacağız.
Çok güzel bu arada.
Şimdi e, nasıl desem, hangisini açayım? Bir mi iki mi? Bence bu.
Bu hangisi, bir mi iki?
Ya bence bu yani, benim gönlüm bunda. Arkasında bu var. Zaten biraz önce istedim göstermem ben size. Şimdi bakalım. Açıyorum. Hazır mısınız? Açıyorum. Açıyorum. Neyse. Şaka bir yana harbiden açıyorum. üç, iki, bir.
Kafası.
Dedim mi çıktı? <gasps> Dedim çıktı. Dedim. Kanka dedim çıktı.
Deneyelim bunu.
Evet, ışığa koyunca arkadaşlar e, yani karanlığa geçince geri ışıktan parlıyor bu geceleri. Çok güzel.
Benim gösterme işi şaka mı? Bunu dene...
O zaman şu anda üç oldu. dört olacak biraz. Çünkü bir paket daha var.
Şimdi diğer paketi de birazdan açacağız arkadaşlar.
Bunlar var. Bakın bir tane Blue Raspberry var. Hello Kitty'li. Bir tane e, Insta Gold var. LOL'lü yine. on sekiz numarada. Sünger Bob kare pantolon. Hangisiydi bu? Bakayım bak. Sünger Bob e, Cry Pants.
Quarter.
Cry Pants.
Şimdi diğerini açacağız arkadaşlar. Ben bundan aslında çok bir ümidim yok.
Evet yani çünkü aynı paketten de yani aynı şey çıkabilir.
Ee,
Ama aynı şey çıksa da güzel olabilir.
ben arkadaşlar yani ya klasik Sünger Bob istiyorum ya.
Ya inşallah bence aynen bence de.
Klasik yani. Bir de ondan çıkıyormuş yani.
Aynen. Ah. Çok kötü oldu.
Evet arkadaşlar şimdi açıyorum. Bir.
Bak bir şey daha söyleyeceğim bir saniye açmadan.
Ya.
Bakın. Ben şimdi şunlardan istiyorum. Normal klasik. Sünger Bob'lardan istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar ondan istiyorum yani. Klasik Sünger Bob kare pants.
Karapen.
Kare pants. Bir de Patrick Star, bir de son olarak e, mister Krabs istiyorum. Ay, ay aslında şey çok güzel kanka. Pear yok Pe, Pear Krabs çok komik.
Sen değil, sen değil. Sen de çok güzel. Sen de çok güzel.
Pear Krabs sonda.
Ay çok çirkin bir.
Ama çok tatlı.
Neyse arkadaşlar açıyorum. Bir, iki, üç.
Ne geldi? Hayır ya. Of, en sevmediğim.
<laughs> Çok çirkin gülüyor.
İğrenç.
Diğerlerine göre iyi bence.
Sevmiyorum ben bunu. Ben bunu sevmiyorum. Ama yine de güzel, evet. Yani şunlar.
Pear.
<laughs> Arkadaşlar şundansa.
Ha, Pear. Pear Crafts'tan iyi bu arada.
Evet.
Çünkü Pear Crafts çok kötü gülüyor arkadaşlar. Bakın şu, şu tipe bak.
Vay.
Ya görebiliyor musunuz bilmiyorum ama çok çirkin gülüyor.
Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dur Alanur. <laughs> Şu şekilde dört tane oldu.
Şu an favorim benim bu.
Şimdi squish tanıtımına geçiyoruz.
Kesinlikle.
Herkes kanka alsın. Kaç tane yok.
Ben şunlar, şunları tanıtayım. Ya da bekle onlar.
Tamam ben
Neyse tamam. Şaka.
bekle. Birkaç tane alayım ben rastgele.
Arkadaşlar şimdi ilk önce ben hemen tanıtayım.
Kanka bir şey daha söyleyeceğim bir saniye arkadaşlar.
Şöyle.
Evet arkadaşlar hemen şimdi squish tanıtımına başlıyoruz.
Evet arkadaşlar ilk olarak bir çilek. Bayat çilek.
Ee, hem aldığımız var hem de yaptığımız var.
Bu arada kanka. Kanka. Turuncu gözüküyor.
Peki gittik. Allah.
Sonra arkadaşlar bu favorimiz şöyle.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, hem aldığımız hem de yaptığımız squishler var.
Ay.
Unutmadan.
Şöyle çikolata. Bunu niye böyle yapmışlar?
<laughs> Evet.
Ama çok güzel.
Diğerlerini göster kanka. Şimdi dondurmalıya geç bence.
Çok güzel.
Sonra da cupcake'e geç.
Şöyle şöyle dondurmalı.
Şunu da göster.
Şuraları kemirmişler. <laughs> Şöyle.
Kemirmedik yani. Onlar şey.
Bak şöyle.
Yırtıldı diyeyim.
Ama bence güzel. Güzel kokuyor. Sonra son olarak da cupcake var. Bunun ucunu kemirmişler.
Kemirmedik oğlum, yırtıldı.
Ama arkadaşlar bu arada favorim bir daha dur. Hemen şey yapalım. Bu Melody. My Melody miydi öyle bir şeydi sanırım.
Ya evet.
Anahtarlığı var bunun da böyle. Favorimiz bu arkadaşlar. Hem temiz, kemirilmemiş, tatlı.
Çok güzel kokuyor.
Çok güzel kokuyor evet.
Bisküvi kokuyor yani.
Aslı. Elim kadar.
<laughs> Şimdi arkadaşlar kendi yaptığım squishleri göstereceğim.
Neyse şimdi.
Arada tabii kardeşim, kardeşiminki de var.
Akık.
Şimdi ilk olarak bunu ben yaptım. Demet Kirtay'dan alabilirsiniz yine, ben ondan bakıyorum genellikle.
Bir göstereyim mi?
Yani reklam değil, kendim yaptığım için. Kendim oradan baktığım için.
Reklamla. Tamam. Sonra arkadaşlar böyle yapmış. Benekli falan var.
O kardeşiminki arkadaşlar.
Kalp falan yapmış. Böyle oluyor. Sonra şöyle var.
O benimki.
Bu güzel. Burada uzaylı. <laughs>
Uzayda bir tane karakterin adı da neydi bilmiyorum tam olarak.
Evet. Şey adı e,
Neydi ya? Baba neydi ya? Benim kızların hepsi de.
baba.
Şimdi bir de sonra benim yaptığım yine böyle böyle şey var.
Böyle.
En çok sevdiğim şey bu oldu. Bu çok güzel. Yine squishy, kare squishy. Sesi neydi yine? Bu çok güzel ses var.
Of çok iyiymiş.
Bir de ben bunu yanlışlıkla şurasını birazcık az yapmışım. Fazla kestim galiba. Sonra ben o sırada şey yapayım. Bu var. Bu da yine normal squishy. Bu şekilde. Başka? Heh. Olmaz. <laughs> Bu var. Bunu da ben yaptım.
Şöyle ağaçlı var arkadaşlar. Bu çok güzel oldu.
Şöyle kurbağalı var bir de. Bunu kardeşim yaptı. O Sena yaptı. Bu çok güzel.
Bu çok güzel oldu.
Bu gerçekten Sena yaptı. Ya. <laughs>
Sansür.
Bak şimdi arkadaşlar biz şöyle bir şey yapacaktık. Bir ice içecektik, bir de kazandibi vardı bizim evde, tamam mı? Şimdi benim aklıma şöyle bir şey geldi. Sena'ya dedim ki, Sena dedim, bizden bir oyun oynayalım dedim. Evi dedim bir tur diyeceksin dedim. Odaya bir kez ayak basacaksın dedim her odaya. Sonra dedim bu çevireceksin ilk başta dedim. Atıyorum Ice tea geldi. Ice tea içeceksin dedim. Burada bu arada şeklini falan çizdim ben. Böyle. Onun için böyle yani. Arkadaşlar sonra yine benim yaptığım Squid Game şekeri var. Squid Game şekerinin bu arada şu boş kısımlarında e, iğneyi sokarsak delinebilir ama ben şu an delmedim.
Ben öyle bir şey yapmıştım orada.
O biri geçti. <laughs>
<laughs>
Kim acaba? Tahmin edin. Yorumlara yazın. Lan görünüyor zaten.
Dur anne.
<laughs> Sonra son olarak seçeceğim şey squishlerin de bu. Bir ambulanslı.
Ambulans.
Bir pizzalı.
Ya abla benim yaptıklarımı da kendin olarak gösterirsen.
Hayır, seninkilerini ben söylemedim zaten. Söylemedim mi arkadaşlar?
<laughs>
<laughs>
Uçak.
Söylemedi kesin. Ş- bak.
Bir de güneş. Şey sor, Alanur'a sor.
Söyledi mi?
Neye? Hayır.
Benim.
Mesela bak şunu.
Bak.
Sena yaptı arkadaşlar.
Söylerim ben zaten.
Söylemedi.
Söylemiştim arkadaşlar. Yorumlara yazın. Söyledim mi söylemedim mi?
Bunu, bunu kim yaptı?
Sena, Sena yaptı. Ben söyledim zaten. Tamam, söyledim söylemedim. Yorumlara yazarsın. Sena çek artık.
Bu parlayan arkadaşlar benden çıktı.
Arkadaşlar.
Bu parlayan benden çıktı. Ben zaten videosunu da çekmiştim.
Evet arkadaşlar şimdi Videomuz bu kadardı. Deneyim videoların kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ve ayrıca arkadaşımla video gelmesini isterseniz abone olun.
Evet.
Yorumları da yazın. Bay bay.
Bay bay. <laughs>